P K X D bugün P K X D videosu çekiyorum. İlk P K X D videom ama P K X D'yi önceden oynadım. Şimdi biraz elmas kazanacağım. Arkadaşlar robota gidiyoruz. Robotta on kez oyun oynayacağım. Gidelim gidelim. Gidelim. Hadi. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi ben bir Crazy Run'a gidiyorum arkadaşlar. Bekleyelim. Açılsın. Düt tup. Açılır arkadaşlar. Eski hesabımda bu zırhların ikisi de vardı ama hesabım silindi arkadaşlar. Yani bilerek sildim. Şimdi yalan olmasın yanlışlıkla sildim diye. Arkadaşlar bu yarışı kazanacağım. Birinci bitiremeyebilirim çünkü bazıları şey zırhla yarışıyor sanırsam. Allah kahretsin. Koştur koştur koştur. Arkadaşlar sizden e, bu video on beş bin like bekliyorum. on beş bin like gelirse e, bir daha P K X D videosu çekeceğim. Ha, ne oluyor ya? Kahretsin gelecekler. Arkadaşlar yarışın bitmesine az kaldı. Allah kahretsin, orada yürümeyi hiç bilmiyorum. Beceremiyorum yani. Hop. Şurada. Gelmeyin. İnşallah gelmezler. Şurada. Oha, önüme ne zaman geçtiler? Birinci bitiremedik arkadaşlar. Ama ikinci olduk. Evet arkadaşlar ikinci olarak kazandık. Şuradan hediyemizi alalım. Giymeyeceğim bunu arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu anlık size sadece iki oyun oynayabileceğim, onu göstereceğim. Tamam. Biraz elmas alalım. Arkadaşlar şu anda nereye girsek? Ben şu X Turbo Race'e gireceğim arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Kapanışta da Oscar'ı çıkaracağım. O bize eşlik edecek. İnşallah Oscar bir gün konuşur arkadaşlar. Hiç konuşmadı. Büyüttüm ama konuşmuyor. Konuştuğu zaman videosunu çekerim. Allah. Geliyordu. Bayağı bir puan almam gerek. Ah be arkadaşlar. Öldük. Şuradan paramızı alalım. Şimdi Oscar'ı çıkarıp bitiriş yapacağım arkadaşlar. Koyun zaten hiç konuşmadı. Ay. Oscar'ın konuşma olasılığı var. Oscar'ı çıkardım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir daha P K X D videosunu istiyorsanız dediğim gibi on beş bin like falan bekliyorum. on beş bin like falan gelirse tekrar çekeceğim. Gelmezse de artık yine çekerim, istiyorsunuz çünkü herhalde. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.